Kültepe, dört bin yıl öncesine dayanan geçmişiyle yazılı ticaretin ve ekonomik sistemlerin başladığı noktalardan biridir. Bu tarihi miras bugün bizlere sadece bir geçmiş değil, aynı zamanda geleceğe yön verecek güçlü bir vizyon sunmaktadır.
Atalarımız toprağı işleyen emeği dişler sözüyle üretimin ve emeğin önemini veciz bir biçimde ifade etmişlerdir. iki bin on sekiz yılında insanlık tarihinin ilk ticaret kayıtlarının tutulduğu Kadim Kültepe ismini yerli ve milli ekonomi vizyonumuzun sembolü haline getirerek dijitalleşen dünyada bu kadim mirası sürdürülebilir ve kapsayıcı bir ekonomik modele dönüştürme sorumluluğuyla yola çıktık.
Savunma güvenliğin temeli seksen altı milyonun tek yumruk tek yürek olması lazım. Esas olan bu. Esas olan bu.
İlimize, Kayseri'mize hoş geldiniz diyorum.
Kültepe Ekonomi Zirvesi artık kökleşti, gelenekselleşti.
ASKON, Milli Kalkınmanın güçlü adı.